Evet değerli izleyenler, Türkiye'den Aliyev'e ziyaret vetosu. Evet, Aliyev'in aylardır neden Türkiye'ye gelmediği anlaşıldı. Evet, TÜRKİYE yapılan hamlelere karşı karşı hamlelerini her zaman yapar. Karabağ Savaşı devam ederken Türkiye'nin bütün kurmaylarıyla, tüm askeri heyetiyle Azerbaycan'a yaptığı ziyaretleri daha dün gibi hatırlıyoruz. Evet, Aliyev'in özellikle, evet Aliyev'in özellikle Türkiye'nin savaş katkısından da sıkça bahsettiği, Rusların silahlarının evet bertaraf edildiği yönündeki sözleri bütün Karabağ'ı alacağımız hissini uyandırmıştı. Türkiye'de bunun bilinciyle, bütün sevinciyle bunu sağlamak için tabii ki bütün desteğini veriyordu. Amaç Zengezur koridorunu da açarak bu yolla önemli adımlar atmaktı ve burayı tazminat saymaktı. Bir anda Hankendi'ye gelindiğinde evet önemli bir olay yaşandı. Gizli bir Rusya ve Put, e, Azerbaycan anlaşması gerçekleşti. Ve bu anlaşma çerçevesinde tabii ki Türkiye'nin kırgınlığı o kadar yansıdı ki Türkiye'ye Aliyev'in ziyaret gelemediği, ziyaret olmaması, Türkiye'de neyi kutlayacağız açıklaması ağırlık kazandı. TÜRKİYE, Azerbaycan halkının yanında olduğunu göstermek için Azerbaycan'a geliyor. Ama Aliyev'in Türkiye'ye gelememesi, habersiz yaptığı anlaşmadan dolayı Türkiye'nin gizli bir vetosu olarak görülüyor. Bunu anlamamak için bir neden var mı? Aksi halde Aliyev'in üç dört kez Türkiye'ye gelerek önemli anlaşmalar ve özellikle bir sırtını da Türkiye'ye yaslama ihtiyacını hissedebilirdi. Ama ne var ki Putin'le yaptığı şok, gizli ve hızlı anlaşma Türkiye'yi de şok etmişti. Hepimiz Hankendi'nin ne zaman düşeceğini bekliyorduk. Özellikle Aliyev'in açıklamalarında Hankendi'nin sınırına kadar yaklaştık, ayak seslerimizi duyuyorlar diyerek bizim Hankendi'ye hevesimizi daha da arttırmıştı. Evet, o gece bir şeyler yaşandı. Evet, o gece Nahçıvan'da düşen helikopteri biliyorsunuz. Resmi hala kamuoyunda değil. Yani maket helikopterimi düşürdü veya hurdaya ayırdığı bir helikopterimi düşürdü. Bu olaylar bir sır. Ama özellikle iki tane füzeyi Hazar'dan fırlatması bu konuda sanki Bakü yönetimini anlaşmaya zorlayacak etken gibi gösterildi.
Ama Türkiye de tabii ki bu durumu şaşkınlıkla izledi. Çünkü Türkiye, Aliyev'in ve Azerbaycan ordusunun Hankendi'yi kurtarmak için artık tam anlamıyla ilerlediğini, Ermenilerin orayı da boşaltmaya başladığını ve oranın düşeceğini umarken böyle sürpriz ve kötü bir sürprizin Türkiye tabii ki kulislerinde hiç de hoş karşılanmaması neticeyi getirdi. Şimdi önümüzdeki süreçte artık yepyeni bir dönemin ayak sesleri var. Aliyev Dağlık Karabağ'a yürümeden, Dağlık Karabağ'la ilgili bu dokuz on Kasım'da anlaşmayı imza ettiği anlaşmayı yırtmadan Türkiye'yi ziyaret edemeyeceği gözüküyor. Evet, Aliyev'in bu imzasıyla birlikte Türk yetkililerin özellikle kırgınlığı tabii ki iyice ayyuka çıktı. Bu konuda ne olursa olsun Azerbaycan'ın stratejik anlamda yapacağı bir anlaşmayı Türkiye ile anlaşmadan ve görüşmeden imzalaması da halk nezdinde bizleri de önemli bir şekilde hayal kırıklığına uğrattı. Türkiye'nin her gün ne olursa olsun gerekirse savaşmaya hazırız cümleleri kulağımızdan gitmiyordu. Evet, Türkiye bütün gücüyle Karabağ'ı düşünüyor, Karabağ'ı düşünüyor ve Karabağ'ı düşünüyordu. Karabağ Savaşı'nda endişeli ve bir o kadar da gururlu duruş her zaman yerini koruyordu liderlerimizde. Evet, bu kadar güçlü bir birliktelik varken, bu kadar liderlerin Karabağ'la, Azerbaycan'la yanıp tutuşurken Aliyev'in gizli kararı tabii ki Türkiye'de böyle bir vetonun gelmesini, Aliyev'in ziyaretinin, Ankara'ya yapacağı ziyaretinin en azından bir Hankendi'nin alınması ve bir ateşkesin yapılan teslim anlaşmasıdır bu. Rusya'nın bölgeyi doldurma anlaşmasıdır. Bir nevi buna Türkiye'nin görünmez bir tepkisiydi. Bu önemli ayrıntıyı sizlere aktarmak istedim. Çünkü bu önemli ayrıntı Türkiye'nin bir yerde gösterdiği önemli bir refleks aslında. Bu önemli ayrıntı Türkiye'nin gösterdiği güçlü bir duruş aslında değerli kardeşlerim. Bunu da belirtelim. Artık vakit gelmiştir. Artık bu dönemden sonra Türkiye'nin özellikle önemli atılımlar yapacağı bu dönemde Azerbaycan'ın da inisiyatif alması gerekmektedir. Türkiye F on altıları, akıllı mühimmatları, Azerbaycan'ın savaş uçaklarına yüklediği kendi akıllı mühimmat teknolojisiyle önemli bir avantaj elde etmiş ve Azerbaycan'da savaşa hazır bir şekilde Gence deniyor veya başka üslerde F on altılarını hazır tutuyordu. Yani Türkiye her şeyi göze almıştı.
Bir taraftan savaşan şahinlerimiz evet Ermenistan sınırında uçuyor. Kardeşim bir emrin var mı? Gireyim Ermenistan'a diyordu kuvvetlerimiz. Yani Türkiye gözü karartmış, kardeşi için her şeyi yapmaya hazırdı. Bu konuyla alakalı Fransız uzmanlar ve medya mensuplarının rahatsızlığını Aliyev'e sordukları sorudan hatırlarsınız. F on altılarla ilgili soruya Aliyev sonunda evet buradalar, sınırımızı aşan olursa kalkacaklar diyordu. Yani Türkiye'nin hava kuvvetleri de Azerbaycan'da artık buradayız, gerekeni yapacağız diyordu. İşte bu vesileyle çok ama çok önemli bir atılım gerçekleşti. Türkiye ve Azerbaycan artık beraber her şeyi göze alacak bir savaş stratejisi ortaya koydu. Tabii ki bu kadar güzel her şey giderken Dağlık Karabağ'da Rus gölgesi belirdi. Ve bu Rus gölgesi Türkiye Azerbaycan halkından kopmamak adına Türkiye'nin kontrollü tepkisiyle oluştu. Türkiye kontrollü tepkisini Aliyev'i Ankara'da ağırlamamakla bunu gösteriyor. Türkiye'nin havada, karada ve her zaman Azerbaycan'ın yanında olduğunu zaten savaş sırasında herkes gördü. Putin de bunu kabul etti. Türkiye'nin desteğine o dönem itiraz edemedi. Etse tabii ki karşısında Türkiye dikilecekti. Ve olanlar oldu tabii ki. Bir anda bir gece Putin'in, evet Putin'in nasıl olduğunu anlayamadığımız bir şekilde Azerbaycan'a yönelik önemli tehditleri veya Aliyev'le yaptığı gizli anlaşma, bunlardan hangisi olursa olsun o teslim anlaşması gerçekleşti. Evet, o teslim anlaşmasıyla evet kahraman ordunun sahada elde ettiği başarı gölgelendi. Nedeni şu, topraklarımıza Ruslar girmeye başladılar. Evet, Ruslar yığın yığın geliyorlardı. Asıl işgalci onlardı aslında. Ermeniler piyondu. Hankendi'ye doluştular. Evet, Ağdere'ye doluştular. O güzel topraklar evet zarar gördü. Hocalı'ya doluştular. Ama bir gün gelecek, şu sözler çok önemli. Evet, geldikleri gibi gidecekler. Hiç merak etmeyin. Geldikleri gibi gidecekler. Yırt bu anlaşmayı, gel Ankara'ya. Evet, Aliyev'e sesleniyoruz. Yırt bu anlaşmayı, gel Ankara'ya diyoruz. Türkiye o kadar her şeyini verdiği, her fedakarlığa yaptığı ve her türlü güçlü hamlelerle kardeşlerinin yanına durduğu, her zorluğa göğüs gerdiği, Fransa ile ve diğer ülkelerle mücadele ettiği bir dönemde ani bir Rus anlaşması Türkiye'yi gerçekten üzdü. Evet, Bakü yönetiminden bu adımı revize etmesini Ve Rusların bölgeden çıkmasını artık açıklamasını ve Türk askerine üsler açmasını buradan ifade etmesini istiyoruz ve Azerbaycan halkının gönlünde olanı haykırıyoruz. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayına kadar görüşeceğiz ama lütfen şu yayına beğeni atın. Lütfen arkadaşlarınıza önerin. Hemen altta videonun altında beğeni tuşu. Görüşürüz değerli kardeşlerim. Kanalıma da katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.